Yani bir, babalar gibi bir kenara bir paranızı ayıracaksınız arkadaşlar. Güzel de teknik analizlerimizi de yapıyoruz. on numara gidiyor bana kalırsa. Ee, şimdi e, önce bir endekse geçelim. Daha sonra e, şeye geçeceğiz. Hisselere geçeceğiz. Endekse şimdi dün ne demiştik arkadaşlar? Düzeltme olabilir ama dedik sıkıntı yok. Ee, yani düzeltme, yani dirence takılmıştı. Bugün ne oldu? Geri çekildi. Sonra topladı, direnci kırdı. Çok sevindim. Çok sevindim inanın. Hepimiz adına çok sevindim. Ee, yani gidiyoruz ya, güzel güzel, fena değil, iyi gidiyoruz, evet. Beğenilerimiz elli sekiz olmuş, izleyenimiz yüz altmış bir olmuş maşallah diyelim. Beğeni atan arkadaşlarıma da yine tekrar teşekkür ederekten yayınımıza geçiyorum arkadaşlar. Şimdi yüz endeksiyle başlıyoruz. Birlikte bakacağız. Ben şimdi kapanışı bile şu anda yayına bağlanırken fark ettim. otuz yedi, yüz otuz yedi kapatmış. Çok güzel. Bakalım ee, neresiymiş orası? Ee, burada direnci, bakın direnç yükselmiş. Direnç yükselmiş. Ee, yüz otuz altı beş yüz diye yüz otuz yedileri bulmuş. Şu şey önemli ya. Şu var ya şu. <laughs> Direnç. Şuranın direnci. İşte buranın direncinin dibinde yukarı doğru zorluyor arkadaşlar. Ee, aslında dirençte gibi gördüm ben ama hani kırmış, kırmış değil bir şeyleri. Yani yüz kırk dedik biz buna ama direkt gitmeyecek herhalde. Böyle direncini arttıra arttıra gidecek gibi. Direncini arttıra arttıra gitmesi de olsun. Allah'a şükür diyelim. Ona da şükür diyelim. Çok şükür diyelim. Evet. Bir bakalım arkadaşlar. Endekse dolar bazında bir bakalım. Dolar bazında ben performansını ne görüyorum ona bir bakayım. O çok önemli benim için. Şöyle geçmişe göre de bakaraktan performansını ben iyi gördüm arkadaşlar ya endeksin. Bilmiyorum ama iyi gördüm. Vallahi öyle gördüm. Yani iyi gördüm de ee, şurada direnci var. Buraya kadar kapasitesi var arkadaşlar. Yarın için. Öyle gördüm. Burası kaç? Bakalım. yüzde iki. yüz kırklar mı yoksa? Yoksa yüz kırklar mı? Aynen öyle. yüz kırklar arkadaşlar. yüz kırk. Bakın yüzde iki. yüzde iki buçuk olsa yüz kırk. yüzde iki yirmi yüz kırk yapıyor. yüzde ikisi yüz kırk küsür. Evet. Ee, arkadaşlar demek ki <laughs> filmin sonuna mı geliyoruz acaba? yüz kırk görmüştük, hatırlıyor musunuz? Ta ne zamandan beridir. Yani belki bir aydır söylüyoruz. yüz kırk yüz kırk. Ee, acaba filmin sonuna mı geldik diyeceğim. Orası filmin sonu değil. Trendi aslında. Trendin içine giriyor arkadaşlar. Bir, biraz daha inceleyelim. Biraz daha kurcalayalım. Bakalım ne görünüyor. Ee, orayı kırdığı zaman nereleri e, aşmış oluyoruz ve neresi var onlara bir bakalım. Şöyle birlikte bir inceleyelim. Evet, burada bir e, arkadaşlar bir e, şey varmış burada. Bakın burada bir direnç daha varmış. Burası da burayı veriyor mu? Veriyor şurada.
Ya şimdi kötü konuşamaz. İyi görünüyor şimdi. İşin aslı iyi görünüyor. Endeks bir yüz kırkları görmek istiyor. Du görecek gibi. Performans da iyi görünüyor. E, burayı kırarsa <coughs> daha güzel şeyler olabilir mi? Onlara bakıyorum. Yani sonrasına bakıyorum. Bunu geçtim yani. Bunu geçtim. Şu anda sıkıntı yok da. Zaten bakın ne demiştik biliyor musunuz? Şu trendde demiştik. Hatırlıyor musunuz? Bu trend aslında e, ters çevirdim arkadaşlar grafiği. Aslında düz çevirirsem bu şekilde. Ters çevirirsem bu şekilde. Yani e, ben ne gördüm arkadaşlar? Valla burada önünde engel yok. Şurası var. Şurası var. E, burada kayabileceği yerde destekleri de yükselmiş oluyor ama o zaman. Valla iyi göründü gözüme benim ya. Sanki yüz kırk buralarda bir düzeltme yapsa diyeceğim. Ama güçlü bir direnç yok burada. Yani arkadaşlar şu anda endeks kapasitesi biliyorsunuz ki çok daha iyi seviyeleri de var. Ben bir yüz kırk gördüm arkadaşlar. Orada bakalım mı tekrar performansına? Yarın çok önemli. Yarın mutlaka burada olun. Yarın bakalım arkadaşlar. Çünkü ben bir şey söyleyeyim mi size? Eğer şayet endeks bu banda girdiyse arkadaşlar, şu banda girdiyse burada gidebileceği çok ciddi seviyeleri var arkadaşlar. Yani yüz kırkın üstünde de olabilir. Öyle bir ihtimal var yani şu anda. Evet. Rally'e bile girebilir yani. O, o kadar söylüyorum. Bakın rally yapmadık biz. Biz borsa rallisi yapmadık. Ben rally'yi ağzıma almadım. Ama burası artık arkadaşlar rally noktaları olabilir. Çünkü burada kemik yok. Yani e, en yakın kemik şuralar arkadaşlar. Şurada ve burada var. Evet, rally'e de girebiliriz. Bilmiyorum, bir haber mi var, bir şey mi var? O kadar siz içimi <laughs> içi, içimi sıktınız ki yok Avrupa Birliği yaptırım bilmem ne, cart curt, yok Biden filan, yok e, dolar e, işte Biden geldi dolar yükselecek. O kadar çok e, benim e, duygularımla oynadınız ki ama ben hep yükseliş görüyordum. E, ve şu anda da hala arkadaşlar bakın burası kritik yüz kırklar, orada tekrar bakarız yarın. Eğer şayet arkadaşlar oraları kırarsa endeksin arkadaşlar yükseliş yapabileceği, yükseliş yapacağı seviyeyi ben şu anda söylüyorum. İnşallah öyle bir şey olur. Ee, arkadaşlar endeksin yüzde on iki diyor, bir saniye bakalım. O yüz kırklar işte önemli. Orada bir bakarız tekrar. Değerlendiririz. yüzde on iki arkadaşlar. Ee, yüzde on iki diyor. yüzde on iki nereye denk geliyor? Bakın buradaki seviyeye yüz elli beş yüz altmışlara kadar. Evet, bunu söylemiştik zaten biz. yüz elli demiştik arkadaşlar. Bunu da söylemiştik. Bakalım burada yazmış mıyız? yüz kırk. Burada yazmamışız ama ben yüz elli yüz altmış dediğimi hatırlıyorum. Orada bakarız demiştik.
Ee, bir bakalım hemen şöyle. Ya çok önemli değil. Demiştik yani yüz elli yüz altmış bandı. yüz elli beş görmüştük hatta. Evet arkadaşlar yüz kırkları kırarsak e, buraya yüz elli ve yüz altmışları ekliyoruz. yüz elli ve yüz altmış arasında bir seviye. Oraya yakınlaşınca bakarız. Şimdi arkadaşlar ne gördük? Ben endeksin yüz kırk olabileceğinden şu anda pek şüphem kalmadı. Yani yüz kırkları görebileceğimizi düşünüyorum. Orada düzeltme falan olabilir. Şu anda performans iyi, öyle bir şey demiyor ama biz önlem olarak düzeltme olabileceğini düşünelim. Düzeltme olursa nereyi görür arkadaşlar? yüz otuz beş, yüz otuz dört oraları destek yaptı. Zaten bugün yüz otuz dördün altına düşmedi değil mi? Çünkü zaten burada yüz otuz dört destekti arkadaşlar. yüz otuz beşi de destek yaptı da bakın bugün e, yüz otuz dördü görmüş, toplamış tekrar. Yani bizim direncimizi destek yapmış. Eğer yüz kırkın üzerine çıkıp yüz kırkı destek yaparsa, yaparsa yüz kırkı destek yaparsa, yüz kırkın üstünde kapatırsa o zaman arkadaşlar yüz elli ve yüz altmış bandına girmiş olur. Ve yüz kırk ile yüz altmış arasına artık e, bakarız biz inşallah. İnşallah öyle yaparız. E, peki arkadaşlar çok sevindim. E, inşallah <laughs> düşündüğümüz gibi de olur. Hep oldu. İnşallah bundan sonra da olur. E, evet. Şimdi şöyle yapalım. E, hisselerden belli olur zaten şimdi. Bakacağız hisselerden belli olur. E, şimdi arkadaşlar ne yapalım ne yapalım? E, bir altın dolara da bir bakalım mı? Dolarla altına. Onları da bir emin olalım ki. Onlardan da bir e, sıkıntı olmayacağını bilelim. Şimdi dolar ne görünüyor ona bakalım. E, dün zaten Dow Jones karşılaştırması yapmıştık. Ne demiştik? Dow Jones'un karşısında bizim endeksimiz iyi görünüyor demiştik. Dow Jones'un ne demiştik? yüzde onluk yükselişi var. Dow Jones'un göre bizim endeksimizin yüzde on beş yani yüzde on beşe kadar yükselişi var demiştik. Evet. Yani Dow Jones'tan bir adım daha, bir tık daha öndeyiz demiştik. Evet arkadaşlar dolar görüldüğü gibi sekiz liraları direnç yaptı. sekiz ve sekiz yirmisi vardı. Kıramıyor arkadaşlar. Evet, geçmiş olsun dolar alanlara. Pof poflayanlara da helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Evet. E, doları alıp insanları zarar ettirenlere de Allah'a havale ediyorum. E, dolar şu anda arkadaşlar burayı kıramıyor ve performansı olmasa da buralarda destekte tutunuyor ama performans yok. Kıramıyor. Evet. E, doların alttaki desteği arkadaşlar yedi yüz elli sanırım yedi yüz altmışlara kadar çıkmış. E, ne demiştik dolara? sekiz ve sekiz yirmilerin üstüne atmadığı sürece problem oluşturmaz. Atarsa problem oluşturabilir. E, sekiz de değil, sekiz yirmi. Aşağıda da kıramadığı sürece buraları her zaman aşağıda gelebileceği seviyeleri var. Oralara kaç para demiştik arkadaşlar dolar için? yedi seksen, yedi elli, yedi otuz beşler. Yukarıda yedi doksan demiştik. Bakın sekiz yirmi. Evet. Buralar vardı. Şimdi çayımızdan bir yudumlayalım da keyfimizi bozmayalım. <laughs> Çayımızdan bir yudumlayalım. Şimdi e, dolar şu anda e, tamam, çok güzel. Dolarda da bir sıkıntı görünmüyor. Bir de altına bakalım arkadaşlar.
Şimdi hisseler arkadaşlar çoğu primlendi. Bazı arkadaşlarımızdan ben duyuyorum. Hocam diyor benim hissem yürümüyor diyor, gitmiyor diyor. Petkim'e diyor mesela. Ya Petkim'e bakıyorum ben üç seksenden dört liradan e, takibimi almışım. Şu anda hisse beş liranın üstünde sanırım değil mi? Bir de bölündü üstüne. Bölündü üç yetmişe düştü, bir daha çıktı herhalde. Öyle bir şey oldu yanlış hatırlamıyorsam. <coughs> Şimdi kendimce bakıyorum. Ya nasıl primlenmedi? Halbuki yeni almış. Şimdi sen tutup hikayesi bitmeye yakın bir hisseyi e, buradan alırsan tabii ki de yükselmez. Ya benim hissem yükselmiyor değil. Sen yanlış e, yerden ya da geç kalmışsın. Geç kalmışsın e, diyesim var. Çünkü artık arkadaşlar endeks burada kaldı. Bütün hisseler şişti. Ben bunu birkaç gündür söylüyorum. Endeksin artık yukarı atması lazım ki hisselerin üste gidebileceği seviyeler olsun. Bantları açılsın. Şimdi otuz kilo bulguru kırk, e, yirmi kiloluk çuvala koyamazsın. Çuvalı büyütmen lazım. Evet, ya bulguru azaltacaksın ya çuvalı büyüteceksin yani. Böyle yani. Şimdi e, altında da göre altında arkadaşlar burada e, dört yüz yetmiş beşler demiştik değil mi? Direnç. Kıramadığı sürece e, trendi bu demiştik. Altına da evet öyle demiştik. dört yüz yetmiş beşler gram altına. Kıramıyor arkadaşlar. dört yüz yetmiş beşlerde direnci var. Kırmadığı sürece problem yok. Kırarsa problem çıkartabilir. Ama şu anda kıramadı ve performansta e, şey görünüyor. Yani nötr görünüyor. Öyle zarar verici bir performans görünmüyor. Sanırım buralarda biraz daha oyalanacak. Bizim endeksimiz de sanırım biraz daha yükselişe devam edecek. Ondan sonra bunlar yer değiştirecek. Altına bir canlanma gelecek. Bizim endeksimize bir düzeltme gelecek. Vesaire gibi durumlar olacak. Muhtemelen senaryo bu şekilde. Yarın için ben iyi gördüm. İnşallah iyi olur arkadaşlar ya. İyi gördüm ama inşallah. İnşallah yanılmam. Yine yanılmam inşallah. Ee, çok istiyorum e, sizlerin kazanmasını. Ee, evet. Şimdi zaten burada çizmişim. Bakın işaret koymuşum. Bakın bundan mı gidecek? Buradan gidecek herhalde yukarı. Buradan gidecek. Şimdi e, arkadaşlar endekse son olarak toparlamak gerekirse biz e, çalışması var. Çalışma üzerinden gidiyorum. yüz kırk, yüz otuz beş, yüz otuz dört destekleri var. Şu anda yüz otuz dört ile yüz kırk bandında. Düzeltme yaparsa yüz otuz dört arkadaşlar. E, şimdi buradaki destekler e, herhalde çoğu kayboldu arkadaşlar. Bir bakalım onlara da. Onlara da bir bakalım da. Düzeltmenin boyutuna göre tabii ki de değişir. Bu da. Ee, arkadaşlar ben ne görüntülüyorum biliyor musunuz? Destek yüz otuz dört. yüz otuz dört destek. Ee, yalnız buradaki destekte şöyle bir durum var arkadaşlar. Buradaki destek yükselmeyebilir. Çünkü e, buradaki desteğin e, şeyi, trendi geçmişe dayalı ama paralelliği biraz nötre yakın. Yani Paralelliği şeye, e, eğimi eğimi. Eğimi nötre yakın. O yüzden buradaki yüz otuz dörtler güçlü olmasına istinaden e, pek de değişmez. yüz otuz dört olur, yüz otuz nokta beş olur. O civarlar. Güzel destek. Ha burayı kırar, altında e, kırar gelirse de çok güzel desteği var. En güçlü desteği bana göre. En güçlü demeyeyim de çok daha güçlü desteği var. E, orası da yüz otuzlar arkadaşlar. Ya burası güçlü yani. yüz otuzları bilsek daha iyi olur. yüz otuz dörtlerden ziyade. E, desteği bu. Yukarıda da arkadaşlar yüz kırk ve kırması halinde yüz kırk bir beş yüzler var zaten direnç. yüz kırk, yüz kırk bir beş yüz de olabilir. Burada oyalanmasına bağlı. E, ve yüz elliler var arkadaşlar. Buradaki banda girerse bilemem. Oralarda bakarız. Daha fazla yükseliş yapabilir mi, yapamaz mı? Ama bana kalırsa yapabilir ya. Ben yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar da. Şimdi söyleyemiyorum buradan. Hani yani ben e, sevmiyorum çünkü öyle işleri. Ben adım adım bakmayı seviyorum. Düzeltmesi varsa onu göreyim. Şimdi bakın ben e, şurada şunu görüyorsunuz değil mi? Burada bir düzeltme olabilir yalnız. Biraz yükseldikten sonra yüz kırklara dikkat etmek lazım. Oralarda düzeltme olabilir. Ee, yarın tekrar endeks analizi yaparız. Şimdi arkadaşlar burada gör-, görüldüğü gibi şu çizeyim de daha net anlarsınız. Şurayı zaten ee, söylemiştim. Burada bu şekilde yükseliş yapabilir demiştim. Evet, ufak tefek bir e, alt banda kaymasına e, dışında herhangi bir sorun yaşatmadı. Yani şu hareketi yaptı. Biraz daha yapabilir. Bakın şu, şu hareket. Burada bakın e, bir süre sonra e, bir düşüşe geçip daha sonra sağlam bir yükselip ondan sonra arkadaşlar e, şu hareketi yapabilir. Yani şu hareketi eli ters olarak düşünün. Tersini düşünün. Yani benim e, şurada çizebilir miyim acaba? Çizip gösterebilsem çok daha güzel olacak size. Farklı renkte çizeyim bir saniye. Farklı renkte çizeyim, çok daha güzel anlayacaksınız. E, çıkmadı bu. Şurada mı çizelim? Şimdi şöyle arkadaşlar bakın burada e, bir yükselişi var, görüyor musunuz? Şuradaki hareketlerin e, devamı nereye denk geliyor? Hemen onları da çizelim adım adım. Şurası. Evet, bir düzenleyelim burasını. Evet. Burada bir e, yüz ellisi var. yüz ellisi var. Şu hareketin aynısını yaparsa. Burada eğimde problem yok arkadaşlar. Buradaki trend farklı. Buradaki trend başka bir trend. Bu trende e, aslında eğimde bir problem yok. Şu trende girmesini isteyeceğiz biz bakın. Şunu da şunu birleştiriyoruz. Yani burada bir e, yüz elli civarı söz konusu olabilir. Burada düzeltme olabilir. Sağlam bir düzeltme. Yani şöyle düşünüyorum ben bakın.
Ee, şunları bir kaldırayım. Bir saniye. Çok güzel bir şey söyleyeceğim size. İnşallah öyle düşündüğümüz gibi olur. Ben çizeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar burada bir tepe yapmış, görüyor musunuz? Yani e, burada şöyle bir tepe var. Şöyle işte düşmüş çıkmış. Sonra sonra burada arkadaşlar ne olmuş? E, tepesini yapmış. Burada bir düzeltme yapmış bakın. Düzeltme yapmış. Daha sonra yukarı tekrar yol vermiş. Görüyor musunuz? Şu. Ya buralarda bir düzeltme olacak ama onu sıkı takip etmemiz lazım. Şuradaki hareketin aynısını çizmeye çalıştım arkadaşlar. Buna benzer bir şey olabilir. Buna benzer bir şey olabilir. Şu hareketin e, aynısını yapmaya çalıştım. Burada bir haber gelip burada bir düzeltme yapıp daha sonra tekrar yukarıya yoluna devam edebilir. Bu trende giremese bile, bu trende giremese bile en azından şu trendin direncine ulaşabilir gibi görünüyor. Şu trendin direncine işte yüz elli yüz altmış. Ben yüz elli yüz altmış diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada sadece bir düzeltme olabilir. O düzeltmenin boyutu da ne olabilir? Ona da bir bakalım. yüzde ona kadar diyor arkadaşlar. Anlık bir e, düzeltme olabilir. Yani olursa e, büyük düzeltme yüzde on kadar olur diyor yani. yüzde on kadarıyla bir düzeltme olabilir. yüzde on ne olur? Ne olur mesela yüzde on? Şurası. E, yüz yirmi üçler. Bizde yüz yirmi üç vardı zaten. Oraya kadar. Evet. Ama şu anda öyle bir şey yok. Şu anda yok. Ee, olursa arkadaşlar yani şu anda bir sıkıntı yok. Ee, sadece ben düzeltmenin boyutunu tespit etmeye çalıştım. Hani dedim ya yüz otuz, yüz yirmi beş, yüz yirmi üçlere kadar görünüyor şu anda. Yani bu gidişatta en fazla düzeltme yüz yirmi üçlere kadar olabilir diyor. Ya ben oradan niye, niye böyle bir şey dedim? Ben en azından yüz yirmi üç endeksin yüz yirmi üçlere kadar geleceğini bilerekten hisse mesela hisseler düşüyor ya. Endeksi en azından yüz yirmi üçlere kadar gelebileceğini düşünerekten hisselerin desteklerini kayma noktalarını yüz yirmi üçlere kadar bekleyebilirim. Alırken acele etmem. Paramı ona göre ayarlarım. Biliyorsunuz ki paranızı arkadaşlar idareli kullanmak ya da paranızı yönetmek para kazanmaktan daha zordur. Bakın para kazanmak kolaydır. Ee, bir mesleğin vardır, bir şey icra edersin. Ya inan, söyleyeceğimin yanında kolaydır. Ama parayı yönetmek kolay değildir arkadaşlar. Kazanırsın, kaybedersin. Evet. O yüzden arkadaşlar parayı yönetmek kolay değildir. Ee, kazanması yönetmeye göre daha kolaydır bana kalırsa. O yüzden paramızı iyi yönetmeliyiz arkadaşlar. O yüzden diyorum ya bütün paramızı tek bir hisseye yatırmayalım. E, teminatlarımızı ayıralım. E, işte efendim söyleyeyim acele etmeyelim. Bütün e, paramızı bağlayıp da bütün hissenin e, Hükmünü karşı tarafa vermeyelim. Kontrolü karşı tarafa vermeyelim. İşte bundan dolayı diyorum arkadaşlar. Paramızı idareli kullanmalıyız. Peki hissemize geç, hisselerimize geçelim. Ya tamam, sıkıntı yok. yüz kırklar görünüyor. Orada tekrar bakacağız. Bakacağız. yüz elli yüz altmışta olabilme ihtimali çok kuvvetli. Rally bile olabilme ihtimali çok kuvvetli. Bakacağız ama. Bakacağız. Rally de olma ihtimali var. Çünkü buradaki pasif yükselişten çıkabiliriz de yani. Öyle bir şey var. Evet, bana iyi görünüyor <laughs> sonuç olarak. Peki geçelim arkadaşlar hisselerimize.